Beyaz eşyalar on yedi Eylül'de BİM'de arkadaşlar. Hemen detaylara başlayalım. Kırtasiye T V'den selamlar. Kanalımıza abone olun, yorumlarda bulunun. Kumtel ürünleri on yedi Eylül'de BİM'de. Islak kuru akıllı şarjlı yüzey temizleyici sekiz bin beş yüz lira arkadaşlar. Buzdolabımız var No Frost ve normal olarak on dört bin dört, on dört bin dokuz yüz, on dört bin beş yüz lira arkadaşlar. yirmi yedi bin dokuz yüz liraya No Frost'umuz var. Yeniden No Frost yirmi iki bin dokuz yüz lira arkadaşlar. Ürünler on yedi Eylül'de mağazalara gidiyorsunuz, kasaya gidiyorsunuz, ödemeleri adresinizi veriyorsunuz. Ücretsiz kargo ile evinize geliyor arkadaşlar. Bulaşık makinemiz var on bir bin dokuz yüz. Çamaşır kurutma makinemiz de var on bin dokuz yüz lira arkadaşlar. Bulaşık makinesi on dört bin dokuz yüz, bir tane daha var. Çamaşır makinemiz on altı bin beş yüz lira. Kilogramlı ve programlarına göre değişiyor. Kırtasiye T V'den ayrılmayın.